Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyorum Minecraft'ta. Şimdi en son evimi yapmıştım. Tabii bunu video dışında yaptım. Yeni ev. Eski ev biliyorsunuz biraz büyüktü ve orada pek bir şey yoksa hani deniz kıyısına taşımam daha iyi olur. Balık falan tutarım. Biliyorsunuz çok hani param da yok. Bir şeyler alamıyorum. O yüzden kendim üretmeye çalışıyorum. Yakın zamanda tarla falan da yapacağım ama bunu da video dışında yaptım zaten siz sıkılmayın diye. Ee, şimdi de ama bir sorun var. Ee, ışıklandırmalar falan koydum ama pek ışık almıyor ev. O yüzden biraz lamba almam gerekiyor. O yüzden de lambacıya gideceğim. Bakalım. Burada da maillerim gelmiş mi? Gelmemiş. Her neyse, lambacı vardı şu yakınlarda arkadaşlar. Oraya gideceğim. Oradan birkaç lamba almam gerek. Evi çünkü ışıklanacak. Şurada gördüğünüz gibi hemen gidelim ki karşımıza portal çıkmaz inşallah. Çünkü her ne zaman videoyu açsam bir portal çıkıyor ama şimdi göremedim. Belki ileride çıkar. Belli olmaz. Satıcı demiş ki ne istiyorsun abi? Hoş geldin. Ne istiyorsun abi? Buyur demiş. Tabii ki de buraya geldiğime göre lamba istiyorum. Sizin lambalardan alabilirsin ama senin bize yaptıklarından sonra dükkanımı bile veririm demiş. Gerçekten çok sağ ol ama ben de hak ettim zaten yani. O kadar şey yaptık. Okula gittik, öğrencileri kurtardık falan. Fenerbahçe'ye gittik, stadyumu kurtardık, temizledik. O kadar şey yapıyoruz yani. Hak etmişizdir. Paraya gerek yok, istediğini alırsın demiş. Aslında parasız bir şey almayı pek sevmem ama bu seferlik alayım hadi, çok ısrar ettin. Şimdi ne alsam hangisi eve iyi gider? Bilmiyorum ama. Hangisi eve gider? Şuradan sarı var, pembe var. Burada meşale varmış. İki tane şey var. Mumlar var. Sanırım şu eve gider ve mum da gider. Ve bundan alayım arkadaşlar. Hadi görüşürüz bakalım, eve koyayım onları. Ondan sonra bakacağız ne yapacağımıza, tarla falan yaparız. Tabii portal çıkmazsa karşıma. Çünkü ben portal çıkmasını bekliyorum açıkçası. Zevkli oluyor. Hemen eve girelim. Portal falan çıkmazsa ki inşallah çıkar. Çünkü portalı çok seviyorum arkadaşlar. Her neyse, bu lambaları eve bırakayım. Daha sonra devam edeceğim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, aldığım şeyleri daha takmadım ama bir şey unutmuşum. Meşale almayı unutmuşum arkadaşlar. Meşaleyi kendim de yapabilirdim ama meşale almayı unutmuşum. O yüzden tekrar döneceğim çünkü meşalede ihtiyacım oluyor. Ve <laughs> işte bu beklediğimiz portal karşımızda ama burada bir N P C olması lazımdı sanırım. Burada birisi oluyordu normalde, beni bilgilendiriyordu ama hiç kimse yok. Acaba gecikti mi, ne oldu? <laughs> Aa. Girsem mi acaba kendim? Tehlikeli bir yerse ya da tuzaksa. Bu bir tuzak olabilir, evet. Çok düşmanım var çünkü ama bilmiyorum ya. Hani başında da kimse olmadığı için girmek de pek istemiyorum. Ne yapsam acaba? Arkadaşım da yok. Kendisi yurt dışına çıktı. Tek başıma da başıma bir iş gelirse döndüğünde beni bulamazsa. İneği atalım önce içeri. Atamadık. Arkadaşlar o zaman ben birkaç yanıma silahımı alayım, öyle gideyim. Biraz hani tedirgin oldum çünkü hiçbir şey yoktu. Normalde birisi olması gerekiyordu portalın başında ama yanıma bir tane Otomatik silahımı alayım. Evet, gayet iyi çalışıyor. Bir tane de pompalı tüfek alayım. Çünkü ne olur ne olmaz. Hemen bir bakalım. Tehlikeli bir şey olabilir çünkü. Umarım kötü bir şey yoktu içinde. Biraz renkli de bir portal. Haydi bismillah. Aa, ne oluyor ya? E, portala girdim. Beni niye buraya gönderdi tekrar? E, bir sorun mu oldu acaba da? Bu kim? Aa, YouTube C E O. Abi bu kim? Portal niye beni buraya attı? Çok garip şeyler oluyor yani. Normalde hiç böyle olmazdı. Dostum ben YouTube'da C E O'yum. Hmm. İnansam mı acaba? Son zamanlarda kanalının çok başarılı olduğunu fark ettik ve sana bir sürpriz hazırladık. Ya aslında o kadar da başarılı falan değilim ben fazla. Umarım sürprizi beğenirsin. Eve girince göreceksin demiş. Hmm, hemen eve koşayım o zaman. YouTube C E O'suysa gerçekten. Bunlar kim ya? Abi kimsiniz? Kaldırın elleri. Kimsiniz ya? Ne yapıyorsunuz evimde? Abi, abi YouTuber'lar bunlar. Orkun Işıtmak, Batuhan Çelik, Enes Batur, Burak Oyunda. Abi ciddi misin sen? YouTuber'lar gelmiş evime. Demek sürpriz buydu. Aa, şu anda var ya çok... Ya şu an <laughs> gerçek olamaz bu. Abi rüyada mıyım acaba? Ya böyle hayatta inanmam böyle bir şey. Suya dalıp çıktım. Abi gerçekmiş. Aa, şu anda var ya çok gerçekten çok şaşkınım. Şu an dilim tutuldu, konuşamıyorum. Abi ne yapacağım? Gidip konuşayım direkt. Ee, hoş geldiniz Batuhan Çelik. Merhaba dostum, kanalını gördüm ve çok hoşuma gitti demiş. Çok sağ ol yani, çok teşekkür ederim senin gibi birinden bunu duymak. Yani Minecraft'ta ustalaşmış biri. Videolarına devam etmelisin. Eğer böyle devam edersen çok başarılı bir YouTuber olabilir ve aramıza katılabilirsin demişsin. Çok isterim gerçekten. Çok teşekkür ederim bu arada. Umarım dediklerimi dikkate alırsın. Sana YouTube'da bol şans. Çok teşekkür ederim bu arada geldiğiniz için, size çok minnettarım gerçekten. Orkun Işıtmak da gelmiş. Merhaba ben Orkun, tanıyorsunuz zaten. Buraya senin için geldim. Hoş geldin bu arada. YouTube'da çok başarılı işler yaptığını duydum ve hemen geldim. Videolarını izledim. Gerçekten güzeldi. Umarım buraya daha başarılı yerlere gelirsin demiş. Gerçekten şu anda şok geçiyorum yani, kalbim çok hızlı atıyor. Gerçekten Orkun Işıtmak, seni de çok severek izliyorum. Çok iyi videolarım var. Bana sırtını dönmesen bir de <laughs> iyiydi. Evet. Enes Batur da gelmiş. Ne haber Ahmet? Ben Enes Batur, seni görmeye geldim ve şunu söylemeliyim ki evin gerçekten çok güzelmiş. Keşke benim de böyle evim olsa demişsin. İstediğin zaman <laughs> gelebilirsin evimi görmeye. Bir gün ben de evime beklerim seni. Umarım gelirsin demiş. Tabii ki gelirim. Bu arada videoların çok güzel devam etmesini demiş. Çok teşekkür ederim. Senin de videoların çok güzel zaten, biliyoruz, herkes biliyor. Burak oyunda da gelmiş. Ne haber Burak, nasılsın demiş. İyiyim Burak abi, sen nasılsın? Ee, seni görmeye geldik ama az daha korkudan denize atacaktık demiş. Evet gerçekten yani silah çektim bir an evimde yabancı dört kişiyi görünce tabii ben de şaşırdım biraz. YouTube kanalını kutlarım, umarım daha iyi ilerlere gelirsin demişsin. Çok teşekkür ederim bu arada geldiğiniz için. Bir fotoğraf çekiliriz sizinle ama önce şu anda videodaydım gerçekten. Biraz evime bakım yapıyordum. <laughs> Bu videoyu da bitireyim. Çok güzel bir video oldu açıkçası. Sonra sizle fotoğraf çekiliriz.
Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu bitiriyorum. YouTuber'larla biraz vakit geçireceğim. Size de e, bu videoyu like atmak düşüyor arkadaşlar. Sonra görüşürüz.